Her bir yetiştiricimize 15 damızlık koyun keçi ve bir damızlık koç teke olmak üzere toplam 16 hayvan %85 hibeli olarak verilmektedir.
Tarım ve Orman Bakanlığı hayvancılığa hibe ve desteklerini sürdürüyor. Bakanlıkça yürütülen Damızlık Küçükbaş Hayvan Yatırımlarının Desteklenmesi Projesi kapsamında Manisa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce Manisa Ticaret Borsası Canlı Hayvan Borsası'nda 150 üreticiye 2400 adet küçükbaş hayvan dağıtımı gerçekleştirildi. Törende konuşan Hayvancılık Genel Müdürü Zekeriyya Erdurmuş, Türkiye'nin hayvan varlığında Avrupa'da birinci sırada olduğunu söyledi.
Türkiye hayvansal üretimde gerek büyükbaş gerek küçükbaşta dünyaya örnek olmuş bir ülke. Bugün 18,3 milyon büyükbaş varlığı, ürettiği yaklaşık 23 milyon ton süt üretimi, aynı zamanda ihracatı, süt ve süt ürünleri ihracatı. Keza 57 milyonun üzerinde büyük küçükbaş hayvan varlığıyla Avrupa'da birinci sırada olan bir Türkiye.
Manisa İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, dağıtımın %80'inin tamamlandığını belirtti.
Toplam 150 üreticimize, çiftçi ailesine toplam 2400 tane koyun ve koçu teslim ediyoruz. %80'ini tamamlamış durumdayız. Hakikaten 15 koyun ve bir koç çok kısa sürede yüksek sayılara ulaşabilecek, küçük aile işletmelerinin hakikaten orta ölçeğe taşıyabilecek bir ölçek, bir sayı. Dolayısıyla ben bu projede Manisa'nın yer almasından dolayı öncelikle Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'ye şükranlarımı arz ediyorum.
Törende yapılan konuşmaların ardından ilçelerden gelen üreticilere çekleri takdim edildi. 16 hayvanlık sürülerin koçlarına protokol üyeleri tarafından çan takıldı.